Merhaba arkadaşlar, Meriicistyle Gaming and Tutorials kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, tuhaf bir mesele olan bir tutorial videosu çekmeye karar verdim. Hem de bugün size intro yapmayı öğreteceğim. Ee, bunun için bir kere e, şey gerekiyor. Şu an elimde tuttuğum şu uygulama Video Show. Bir de e, Videoder'dan, önceki videodan gösterdim size. Intro indirebilirsiniz. YouTube'un aynısıydı bu zaten. Bir önceki videomda e, bir önceki video olmuyor sanırım. iki üç önceki video oluyor. Intro indirebilirsiniz buradan. Mesela yazacağınız buraya hmm, YouTube intro templates no text diyorduk sanırım. Burada YouTube'un introlarını verecek bize. Ee, tekstsiz, yazısız. Böyle top on falan yazanlara tıklamamanızı öneririm. Yoksa ayrı ayrı kesmek zorunda kalırsınız intronun kısımlarını. Bir tane intro verilen şeye tıklayacaksınız. Bak, Free YouTube Intro Template mesela bu. Tıklıyoruz, detaylar alınıyor, bekliyorsunuz. Evet, burada ee, ön izlemeye gelirseniz çok düşük bir kaliteyle gösterecek. Ama yine de introyu görmemize yetecektir. Evet, bu kadardı. Böyle introları indirebilirsiniz. Üstüne tıklayın sadece. Ee, istediğiniz kalitede indirebilirsiniz. Introlarınızın yedi yüz yirmi p olmasını öneririm. Mümkünse bin seksen bile yapabilirsiniz. İndirme yerini de buradan seçiyorsunuz. Hangi klasöre, nereye falan ineceğini de seçiyorsunuz. Her neyse, biz çıkalım buradan. Ee, ondan hariç neyi vardı? Ha, şimdi düzenleme işine geleceğiz. Video Show uygulamasını açıyoruz. Bunu Google Play'den indiriyorsunuz. Link vermeme bile gerek yok. Pro sürümüne hiç ama hiç ihtiyaç yok. Zaten tüm imkanları bedava sürümünde veriyor. Hiç reklamını yazmadan. Hiç reklam vermeden yapıyor yani. Ee, düzenle diyorsunuz. Ee, şey diyorsunuz sonra video düzenleme. Intro yapacaksanız eğer fotoğrafları birleştirerek arkasına şarkı koyarak da video oluşturabiliyorsunuz. Benim indirdiğim ay <laughs> benim indirdiğim e, şey intro da bu. Bazı videolarımda kullanıyorsunuz. Kullanıyorum işte. İzlediyseniz önceki videolarımı bu introyu tanıyacaksınızdır. Bu Meriicistyle Meriicistyle Gaming and Tutorials yazısının falan yazmadığı hal bu. Onun boş hali. Yazısız.
Bounce.
Evet, bu intronun boş haliydi. Şimdi siz buna yazılar falan yazmak istiyorsunuz. Pro düzenlemeye tıklıyorsunuz. Ve alt yazı kısmına. Allah'ın izniyle tıklarsa evet. Şimdi alt yazı kısmında tam böyle patlama kısımlarında ekranı tıklıyorsunuz. Başlatalım. Tam şimdi tıkladım. Tam bu anda e, ekrana tıkladım. Ortadakine. Yani videonun olduğu kısmı. Buraya artı yazıyoruz. Mesela ne yazıyoruz biz buraya? Meriicistyle Gaming and Tutorials yazalım. Meriicistyle Gaming. Ama yan yana yazmıyorsunuz tabi. Dümdüz bir çizgi olarak veriyorum. Mesela böyle. Böyle yapsanız size hepsini düz bir halde verecek. Bu da olmayacak tabi. Olmaz doğru düzgün. Gaming dedik. Alt satıra geçtik. Tutorials. Biraz şunu şöyle eşitlemek için şuradan boşluk sayısını artıralım. Tam ortaya getirelim. Ay. Evet, böyle oldu sanırım. Ee, maalesef ki bu intronun yazı kısmı çok küçük. Bayağı küçültmek zorunda kalıyorsunuz. Yazı tipi ayarları var aşağıda, sağda tıklıyorsunuz oraya. My Font diyebilirsiniz. Buradan çok güzel e, yazı türleri çıkacaktı. Hayır hayır pardon. Default font diyeceksiniz. Burada yazı türleri var. Ben hep bunu kullanırım. Şu da var. Kim arkadaşlarım şunu kullanıyor. Büyük olursa daha net oluyor bu tabi. Aynen böyle. Neyse biz şey yapalım. Default font'tan şunu yapalım her zamanki gibi. Benim en sevdiğim. Tabii ki bunu ortama renk uydurması yapması için böyle şu an çok kalitesiz gözükmesine bakmayın intronun. Düzenledikten sonra Full H D'ye dönüşüyor. Yani yedi yüz yirmi p'ye. Ee, Full H D olmuyor gerçi ama. Her neyse bu, bu renk etrafa uyuyor. Böyle dedim. Ee, Color'ı da seçtik. Şimdi buradan da şu aşağıdaki üstüne tıklayın. Oynayarak bu yazının ne kadar uzun yazıp yazmadığını atıyorum. Şu kadar ilerledikten sonra başka bir istiyorum ben. Sola doğru çekiyoruz. Baştan başlatalım. Evet. Şimdi bir daha tıkladım ekrana. Hemen yazı gittikten sonra bir daha tıklıyorum. Atıyorum. Intro. Intro yapma. Ee, intro yapma şey. Intro tasarlama diyelim.
Intro tasarlama. Uzun tutmayalım, iyi seyirler diyeyim. Ben şimdi intro, üç D intro yapmasını da biliyorum. Onu bir dahakine size bilgisayardan da gösterebilirim aslında. Ama e, bu mesele tabii çok uzun sürüyor. Ben hep yapmasına üşenmişimdir. Bizim bilgisayardan yapmaya kalkışırsak yaklaşık olarak sekiz saat süreceğini söylüyor. Ben tabii dayanamam. sekiz saat nedir ya? O yüzden vazgeçtim. İyi seyirler dedim. üç nokta ve tamam. Ha, bu da çok küçük oldu gerçekten. Göremiyorsanız kusura bakmayın. Color diyelim. Bunun rengine de değişik yapalım. Şöyle, evet evet evet. Şu da şöyle olsun ama biraz daha son bölüm çünkü. Şimdi başa alalım. Yok olmadı ya. Az önceki verdiğimle birlikte şu yazının üstüne tıklayacaksınız. Yine düzenleme kısmı geliyor. Az önce ben size anlattım. Şimdi benim aklıma gelmedi. İyi seyirleri tabii ki altına yazacağız. Aynen böyle. Tamam. Tabii ki o işte böyle be. Şimdi oldu. Şimdi yazıların bu kadar bulanık olmasına bakmayın. Düzenledikten sonra H D modunda düzenlerseniz o zaman kesinlikle çok iyi bir performansla, çok iyi bir kaliteyle işin içinden çıkacaksınız. Üstteki tik işaretine tıklıyoruz. Buradan da aşağıda başka düzenleme türleri de var eklemek istiyorsanız. Ben doğrusu çok kurcalamadım. Siz de bakabilirsiniz. Buradan kapıdan çıkış işareti var en sağda. Tıklıyoruz ona. Galeriye kaydet diyoruz. Ee, hızlı mod ve H D mod. Hızlı mod sanırım o yazıyı az önceki gördüğünüz bulanık halde falan bırakıyor. Aceleniz varsa bu modu kullanın. Ve e, intronuz zaten Full H D ise H D modda en iyisi işi garantiye almak için. Yazıları çok iyi yapan. Arka planda çalışan diye bir seçenek de var. Beta sürümünde de olsa. O ama biraz şey e, ters. Biraz beta şeylerine yüzde yüz garanti verilmiyor. Burada beklemenizi, işten hemen kurtulmanızı öneririm.
Bu uygulama Apple'da da var ama Apple'da e, Apple bir uygulama kast, e, kastığında veya bir şey olduğunda uygulamadan sizi otomatik olarak attığından, crash verdiğinden e, Apple'a indirmenizi hiç ama hiç önermem. Çünkü ona zaten intro template'ini nereden indireceksiniz? Downloader Pro Artı diye bir uygulama vardı bedava App Store'da. Ondan e, internetten, YouTube'dan indirebileceklerinizi galeriye bile aktarabiliyorsunuz. O uygulamayla yapabilirdiniz. Çünkü e, olmadı yani şeyden yapmak zorunda kalacaktınız. Bilgisayardan aktarmak falan. Hiç uğraşılmaz yani. Video birleştirme işi gibi de e, şeyleri Videoder'dan yapıyoruz. Videoder'ın full A P K'sını, yani lisanslı A P K'sını tam bulamamıştım. Halen arıyorum ama. E, bir ara bulmuştum, tam emin olamadım. Denemedim çünkü. Benim tabletim rootlu zaten, önceden ben o Lucky Patcher'den e, lisans text dosyalarını çıkarttırdım. O yüzden kendi tabletimde deneyemem. E, yakında hemen o A P K'yı, A P K'nın linkini paylaşmayı düşünüyorum. Umarım artık bulursak olacak. Galeriye kaydolduğu gibi. Video show beğendiniz mi falan işte, işte bu sizin değerlendirmenize bağlı. E, hemen geçiyoruz. Video galeriye de otomatikmen geliyor zaten. Dosya sisteminde de Video Show klasöründe olacaktır. Göstereyim hemen şuradan. Yanılmıyorsam Video Show klasöründe. Şurada ayrıyetten e, tabletinizin kendi kısmında. Yani Emulated sıfır kısmında olacaktır. Şurada Video Show. Android e, sürüm e, KitKat'tan düşük ise o zaman orası Emulated değil S D card sıfır klasörünün içinde arayacaksınız Video Show kısmını. Video Show nerede ya? Evet, video yok, daha neler. Video diyor. Video Show Logpack mi? Bir saniye arkadaşlar, kafam biraz şaşırdım. Galeriye de girmeyi deneyebiliriz.
Tamam. Bir video show diye bir klasördeymiş. Şimdi fake'e getirdi. Sırf ilk başta olsun diye oraya koyuyorlar. Oradan da izleyebilirdik gerçi de görün diye yapıyorum bunu. Evet, gerçekten bunu atladığıma inanamıyorum. Bir video show, evet. Ee, şimdi hayır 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 hayır. Music de değil tabi. Self export. Hayır. Team. Ya hayır, siz böyle şeylerle uğraşmayın arkadaşlar. Kesinlikle galeriye girin. Al işte ne resimler atıyorlar bazen. Evet, kalitesi az öncekinden yüksek olacak. Bunu şimdi göreceksiniz. Gerçekten az öncekinden daha iyi oldu. Daha şey oldu. Net oldu. Umarım siz de bu yöntem sayesinde intronuzu tasarlayabilirsiniz. YouTube kanalınızda varsa eğer ve kuracaksanız başarı sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Meriicistyle Gaming and Tutorials kanalına abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. İyi günler dilemek üzere videomu bitiriyorum.